Merhabalar, ben Galip. Bugün kanalda daha önce pek yapmadığım tarzda bir video ile buradayım. Aslında anlatacaklarım uzun zamandır aklımda ama YouTube muhabbetinde yeni olduğumuz için pek cesaret edemiyordum. Son zamanlarda bu yeni olma durumunu aştığımızı düşünüyorum. Gelin lafı uzatmadan konuya gireyim. Öncelikle bir oyun sever olarak oyunların, özellikle video oyunlarının çağımızın insanına lütfedilmiş en güzel nimetlerden biri olduğunu düşünüyorum. Peki neden böyle düşünüyorum? Kendim özelinden çıkayım ve bu cevabı tüm oyunculara atfederek cevaplamak istiyorum. İnsanların oyunları neden sevdiğini açıklamak aslında pek çok yolla mümkün. Oyun oynamak, hükmetme, özerk olma, aidiyet hissetme gibi temel psikolojik arzularımızı tatmin eder ve bunu neredeyse her oyunda görebiliriz. Aslında biraz daha basite indirgersek, mesela Minecraft, sınırsız bir evren, neredeyse istediğini yapabiliyorsun. Canın ev mi yapmak istiyor, ev yapıyorsun. Maden mi kazmak istiyorsun, maden kazıyorsun. Çiftlik kurup hayvan yetiştirmek mi istiyorsun, çiftçi oluyorsun. Yani bir nevi oyun sana tanrı iradesi veriyor. Oyuncular genellikle bu özgür, güçlü iradeyi hayatlarında uygulayamıyor. Her anlamda özgür olamıyor ve bu durum insanda eksiklik oluşturuyor. İşte bu eksikliği de insan bu dediğim oyun evreninde muazzam bir şekilde giderebiliyor. Biraz fazla oyun güzellemesi yaptım gibi, biliyorum. Oradan birisi çıksa, madem bu kadar iyi şeylere yarıyor bu oyunlar, neden kötü bakılıyor oyun oynamaya derse şaşırmam. Bunu söyleyene de kızmam. Çünkü az önce bahsettiklerim aslında insansal birer ihtiyaç. Normal insanlar bu ihtiyaçlarını gündelik yaşantısında gideriyor ve gidermeye çalışıyor. Aslında bana göre olması gereken bu. Yani gündelik yaşantımızda bu ihtiyaçlarımızı gidermeliyiz. Ancak bunu yapmayan kolaycı, tembel, aciz, biz oyun severler için çağımız bu nimeti bize sunmuş ve biz kolaya kaçarak sanal alemde bu insansal ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Yani anormal bir durum bu. Aslında asıl konuma girmeden biraz genel olarak oyunlar ve birey arasındaki iletişimden bahsetmek istedim. Geçenlerde okuduğum bir makalede karşılaştığım bir isim Brian Harley. Harley'e epeyce basit bir soru sorulmuştu. Haritalar nedir? Haritaları etrafımızdaki dünyanın temsilleri olarak dolaysız ve yalın şeyler olduğunu düşünebilirsiniz. Harley bu açık ve basit cevabı reddetmişti. Bunun yerine Harley, haritaların doğasına ilişkin felsefi bir argüman ileri sürdü. Haritalar iktidar aygıtı olan nesnelerdir. Harita yapımcıları dünyayı ne ile ve nasıl temsil edeceklerine karar verirler. Bu kararların bir iktidar gücü söz konusudur. Biri New York'u, diğeri Kudüs'ü merkeze yerleştiren iki dünya haritasını düşünelim. Söz konusu bu iki haritada dünyanın merkezinin ne olduğuna dair çok farklı bir mesaj iletir.
2006 yılında Norveç Dışişleri Bakanı High North'u yani Norveç ve çevresindeki bölgelerini merkeze yerleştiren yeni haritalar hazırlatmaya başlıyor. Bakan yaptığı bir konuşmada haritalar dünyaya bakış açımızı etkiliyor. Kuzeyden bakıldığında gezegenimiz epey farklı görünüyor açıklamasında bulunmuştu. Bu açıklama ile beraber oyun harita felsefesinin aslında günümüz küresel devlet olma yolunda nedenle önemli olduğunu görebiliyoruz. Evet, harita felsefesinden devam edeceğim. İnsanlar yüzyıllardır gerçek olmayan yerleri haritalandırmıştır. Cennet, peri diyarları, orta dünya haritaları gibi. Gerçek olmayan yerleri haritalandırmak oyunlarla uyum içerisinde ilerlemiştir. 80-90'lardan bu yana oyun haritalarının gelişimine bakıldığında bunu çok net bir şekilde görebiliriz. Oyun haritalarını Hurley'in bakış açısından ele aldığımızda beklenen bir manzara ile karşılaşıyoruz. Whiterun, Skyrim'de ilk sunulan dünya haritasının merkezindedir. Witcher 3'te ise Kraliyet Sarayı olarak Vizima sunulan dünya haritasının merkezinde yer almaktadır. Buralar politik iktidar gücünün kalbidir. Dahası oyun içi haritalar kendi dünyalarının farklı özelliklerini ortaya çıkarır. Yürüyerek keşif yapılan bir oyun olan Firewatch, nehirleri, çayırları ve erzak zulaları ortaya çıkarır. Bir macera RPG'si olan Red Dead Redemption 2'de ise silah dükkanlarını, ahırları, efsanevi yaratıkların inlerini ortaya çıkarır. Yine de oyun deneyimimiz hakkında harita felsefesinden öğrenilecek daha çok şey olduğunu düşünüyorum. Oyunlar, gerçek olmayan yerlerin geleneksel haritalarca sağlanamayan eşsiz bir deneyimini sunar. Oyun haritaları boş mekanları ödüllendirir. Elden Ring'in neredeyse ya da tamamen boş bir haritayla başlayan ilk oyun olduğu söylenemez. Sisler bilinen dünyanın etrafında birikir. Harita sadece uzak dünyanın dış hatlarını dağlar, kasabalar ya da gemi enkazları tarafından doldurulmayı bekleyen boş mekanları gösterir. Tarih boyunca insanlar haritalardaki boş mekanlara ilgi duymuşlardır. İlginç bir yazar olan Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği kitabındaki bir karakter, yeryüzündeki boş mekanların ne kadar davetkar göründüğünü, en büyük, en boş olanı ziyaret etmek için nasıl istek duyduğunu anlatır. Aslında bu merak ilgi yelpazesini genişletebiliriz. Hatta ve hatta bu bilinmeyene, boş olana olan merakı somut dünyadan alıp soyut manevi dünyalara da götürebiliriz. Nasıl yani? Şöyle, eminim duymuşsunuzdur veya görmüşsünüzdür. Ahireti merak ediyorum deyip de intihar edeni. Bunu yapanlarda o ilgi merak duygusu öylesine baskındır ki doğru düşünüp hareket edemezler. Bu örneklere şunu da ekleyebilirim. Gezgin tutkusu olan insanları da görmüşsünüzdür. İşte 18 yaşında bir bisikletle yola çıkıyor, ömrü boyunca bilmediği, görmediği yerlere pedal atıyor. Evet, böyle hayatlar var. Yani ne garip değil mi?
Gezegenimizde hala insanların keşfetmediği pek çok yer mevcut. Hala yeni mağara alanlarının haritasını çıkarıyoruz ve okyanusların derinlerine ayaklarımızı daha sokamadık. Douglas Adams'ın da bir zamanlar dediği gibi, uzay gerçekten de çok büyük. Ancak çok azımız bu boşlukları keşfedebilecek. Keşfedilmemiş mağaralara ya da uzayın derinliklerine ulaşmak çok zor. Oyunlar, keşif ve buluş için alternatif fırsatlar sunuyor. Haritaların boşluklarını tamamlayabiliyoruz. Hatta az önce anlattığım Minecraft evreninde kendi dünyamızı yaratabiliyoruz. Oyunlar, bilinmeyen mekanları koltuklarımızda otururken keşfetmemize ve haritaları tamamlamamıza olanak sağlar. Video boyunca ne kadar oyun güzellemesi yaptığım gibi duruyor değil mi? Aslında tam tersine. Çağımızda gerçek hayatımızda alamadığımız hisleri oyunlardan almamızdan oldukça müzdaripim. Ama bu derdi kabulleniyorum ve bundan da memnunum. Bu da ironik biraz. Video tahminimden uzun oldu biraz ama olsun. Gayet güzel ilerledi diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. YouTube dilenciliği yapmayacağım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.